Arkadaşlar merhaba. <laughs> Tuana'nın gördüğünüz gibi saçları işleme alındı.
Evet.
Ee, biz de merakla merak ediyoruz. Bu arada Tuana Zeybek, <laughs> aynen öyle, merakla merak ediyoruz.
Merakla merak.
Bu arada Tuana Zeybek kanalından e, saçlarının e, tüm işlemini en ayrıntılı şekilde izleyebilirsiniz. Eğer Tuana Zeybek kanalına girerseniz başında neydi, sonunda neydi, saç rengi ve safhaları hepsini orada görebilirsiniz.
Evet arkadaşlar.
Tuana sevimli kardeşlere de çekmeden olmazdı tabii ki. <laughs> Nasıl, heyecan var mı?
Var.
Valla Tuana, ben senden daha çok heyecanlıyım.
Heyecanlıyım.
Bu turuncular nasıl olacak acaba?
Hayır, ben daha çok heyecanlıyım.
<laughs> Bu turuncular ne renge dönecek çok merak ediyorum. Bakalım izleyelim arkadaşlar biraz Tuana'yı. Furkan Bey.
Evet, merhabalar.
Oh, merhaba, bana seslendiniz ama buyurun.
Şimdi, evet, şimdi Tuana'nın saçı yapılıyor.
Evet.
Saçının sarı olduğunu düşünüyor. Biz buna bir kışkırtma videosu çekeceğiz.
Evet. Ciddi olamazsınız.
Ve evet, onu en son boya süreceğiz.
Süpersiniz. Yemin ederim süpersiniz. Benim hiç aklıma gelmemişti. <laughs>
Saçını gördüğündeki tepkisini gerçekten çok merak ediyorum.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Boya süreceğiz ama saçlar nasıl çıkacak? Sonra <laughs> ya lütfen aman valla başımıza bir şey gelmesin saçla ilgili, ortalığı ayağa getirir.
Orası da bize kalsın. Öyle yapacağız. Ee, düşüncelerini gerçekten çok merak ediyorum.
Ben de merak ediyorum.
Bakalım sarı olacağını düşünüyor ama bu olduğunda tepkisini bir görelim birlikte.
Yandık. Ya yandık arkadaşlar.
Gelin.
O zaman bismillah, hadi bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada Tuana'ya çaktırmamam lazım. Ben az sonra gireceğim içeriye. İnşallah çıkarken de anlamamıştır. Şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi işlem devam ediyor. Tuana zaten sessiz sessiz. <laughs> Vallahi Tuana'cığım ya. Ah canım benim ya. Bekliyor. Kendi başına geleceklerden habersiz. Şu anda saçlarının çok güzel bir renk olacağına eminim. Hayal ediyor. Ciddi şekilde hayal ediyor. Ah Tuana'cığım ama neler olacak? Başına neler gelecek? Şimdi benim aklım almıyor. Kuaför malzemeleriyle ilgili çok bir fikrim yok açıkçası. Ama nasıl yani saçtan nasıl çıkacak inanın bilmiyorum. Ya da emaresi kalacak mı ben de bilmiyorum. Ben de sizlerle birlikte izleyeceğim. Ya tamamen kuaförümüzün bir kurgusu bu arkadaşlar. İnşallah Tuana çok çok büyük tepkiler verip ortalığı ayağa getirmez. Çünkü bu sıralar saç konusunda inanılmaz hassas ee, ve kızgın. Çünkü saçlar turuncu oldu, çok kızgın. Hiç sevmiyor saç rengini şu anda. Ama pembeyle karşılaşınca eyvah eyvah yandık. Hadi girelim.
Hayır.
Anneciğim nasıl gidiyor?
İyi gidiyor anne.
Birazcık dışarıda hava aldım. Oksijen aldım. Evet, saçlar gördüğünüz gibi arkadaşlar devam ediyor.
Evet.
Biz izlemeye devam ediyoruz ama.
Şöyle bir kısa kesim yapacağız küt şuralarda.
<laughs> Yani Tuana, saçlar bilmiyorum senin bugün ne hallere gelecek.
Ben de bilmiyorum.
Ben güzel olacağını ümit ediyorum. Güzel olacağını düşünüyorum.
Ben de. Ben de.
Arkadaşlar Eflin teşrif etti sonunda gördüğünüz gibi. Eflin gelsene. Gelsene. Gel gel. <laughs> Tuana sonunda geldi Eflin.
Gel Eflin gel.
Eflin hadi gel. Arkadaşlar Ef- Arkadaşlar Eflin babasıyla geziyordu.
Anne babam bir dakika kapıyı bulmaya çalışıyor.
Mehmet amcanızla geziyordu. Ama sanırım sıkılmış gibi görünüyor ki yanınıza geldi.
Ama anne açıver kapıyı.
<laughs> Açarlar kendileri Tuana. Eflin, ablan hasretle senin gelmeni bekliyor, haberin olsun.
Eflin gel, Eflin koş. Eflin koş gel, Eflin gel. Eflin nereye gittiniz?
Hasretle seni bekliyor.
Ne nereye
<laughs> Nereleri gezdiniz çok merak ediyor.
kayboldu.
Kay-, kayıp mı oldunuz? İnanmıyorum sana, kaybolmuşlar.
Eflin nereye gittiniz? A V M'ye gittiniz mi?
Maskeni biraz kaldırır mısın yukarı anneciğim?
Nereye gittiniz?
Bir yere gitmedik.
Tuana diyor ki A V M'yi mi gezdi anne diyor. Hayatım Tuana çıldırdı burada. Neden diyeceksin? Babam Eflin'i A V M'ye mi götürdü?
Yok.
Bensiz nasıl giderler? Ben de gideceğim onlarla. Zor zapt ettik inan. Bekliyoruz şimdi bakalım. Eflin nasıl olmuş Tuana'nın saçları? <laughs>
Artık ben böyle duracağım.
Tuana bu hal ne? Tuana bu halin ne?
Aynen. Saçlar böyle bekleyeceğiz artık.
Bak artık saçlarım.
Simba gibi olmuşsun.
<laughs> Simba mı?
Arkadaşlar Joker gibi olmuşum.
Simba mı?
Buralar Simba.
Arkadaşlar bunlar ne? Bunlar ne?
Hangisi?
Bunlar sürpriz.
Arkadaşlar artık ablamın saç rengi bu.
Arkadaşlar bunlar sürpriz.
Tamam Eflin.
Bunu göstermiyorum. Bu da Eflin Ela kanalımızda bir sürprizimiz olacak size. Şöyle sürprizi ucundan gösteriyorum sadece.
Yapma Eflin, elleme. Ef Anne Eflin elliyor.
Eflin elleme. Eflin, arkadaşlara sürprizden biraz bahsettim ama tam bahsetmedim.
Simba gibi oldu abla. Tamam bak.
Arkadaşlar şöyle, şöyle ucundan gösterelim sürprizi size. Azıcık.
Azıcık minnoş.
<laughs> Azıcık sürprizi gösterdim. Sonra beklemedeyiz.
Hadi.
Arkadaşlar sıkılan Tuana.
Hadi.
Epey bir bekleyecek sanırım.
Oldu.
üç saat, dört saat, beş saat.
Nasıl? Ne? Ne? Anne doğruyu söyle.
Ya, ya saç yaptırmak kolay mı? Tabii beklemeyle oluyor tatlım.
Vallahi benimki daha kısa.
Aynen.
Bekliyoruz. Çok merak ediyoruz. Sıkılıyoruz. <laughs>
Bakalım şimdi tam yıkamadan sonra saçının rengi netleşecek olacak. Aynen. Şimdi rengi ayarlamaya gitti. Gökhan abi hemen gelir.
Nereye gitti?
Yani cila rengini ayarlıyor şu anda. Ben geldim.
Merhaba.
Arkadaşlar evet geldik şu anda. Evet, kapıyı da kapatalım. <laughs> Şu anda ciddi bir kışkırtmanın içindeyiz. Evet hazırladım sanırım.
Bu değil.
Merhaba. Değil mi? <laughs> Tamam.
Evet, bekliyoruz hala şu anda. Beklemedeyiz. Evet, şu anda saç laboratuvarının içindeyiz. Burada boyalar, saçlar vesaire her şey var. Depodayız. Ve depoda şu anda e, Tuana'ya yapacağımız kışkırtma renk ayarlanıyor. Bakalım hangisiyle karşılaşacağız? Neler yapacak? Ne tepkiler verecek? Hazır. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda şaka rengimiz hazır. Evet, gidiyoruz. Ses. Tuana'cığım renk hazır anneciğim. Süper bir renk. Süper bir renk çalışması.
Ay çok heyecanlıyım.
Evet. Tuana'cığım şimdi asıl renk oluyor. Yani saçına şu anda istenilen rengi yapıyoruz, haberin olsun.
Ay çok heyecanlıyım ya. İnşallah güzel bir renk olur.
Evet. Şu an istenilen bir saç rengi yapıyoruz saçına. Tatlı. Sen nasıl istiyordun?
Bakalım nasıl olacak.
Zaten kumral, uçları sarı gibi istiyordun değil mi saçına? Şu anda saçın kumral, uçları sarı oluyor Tuana'cığım.
Evet, evet. Gerçekten.
Evet. Kumral sapsarı bir saç. Yani baz rengi görmüştün zaten.
Ay.
Alt rengi görmüştün.
Evet, gördüm.
Şimdi onu koyultacaklar. Kumral gibi bir şey olacak.
<laughs>
Evet arkadaşlar, çok güzel kumral değil mi renk bu arada? Tam istediğin kumral Tuana.
Bakayım mı?
Az sonra bakarsın. Zaten mutlaka belli olur az sonra birazcık renk netleşsin.
Tabii biraz renk alsın.
<laughs> Renk alsın.
Arkadaş.
Renk alınca kumralını beğenirsin.
Nasıl yani?
İşte az sonra bakman gereken zaman zaten sana gösterecekler yıkadıktan sonra.
Tamam hadi. Ne zaman göstereceğim?
Tamam. Evet, biraz sabırsızsın ama bekle bence.
Çok heyecanlıyım arkadaş.
Tamam mı? Şimdi saçına sürmeye devam ediyoruz.
Ay.
Çok güzel ya.
Bakayım mı arkadaşlar?
Evet. Yok bakma canım, sabırlı ol birazcık Tuana'cığım.
Ama ya şey kötüyse?
Sabırlı ol bence. Kötü olmaz artık yani.
İstediğin renk.
Bence de artık her şey oldu zaten.
Tam istediğin renk oldu şu anda.
Tut bakalım şimdi.
Bakayım. Saçıma bakayım.
Tam istediğin
Ay.
Şimdi kafanı çok yaslamıyorsun.
renk. Evet. Şimdi asıl renklendirme yapıldı Tuana. Şu anda saçına asıl renklendirme işlemi yapıldı aslında, öyle söyleyeyim sana. Gerçek renklendirmen yapıldı. Tuana, şu anda saç tam istediğin gibi oldu anneciğim. Tam istediğin bir saç rengi. Burada renk <laughs> çok güzel oldu.
Artık kenardan bakacağım bak saçıma.
Ya sabret, bakma daha.
Anne anne bakacağım.
Ya bakma kızım, sabret biraz.
Anne artık bakayım lütfen.
Ya aslında bakmasan daha iyi olur.
Anne, anne, anne çok merak ediyorum artık.
Kurtulunca baksan daha iyi olur. Ya merak ediyorsun da bence <laughs> bakma ya.
<laughs> Ya bakayım bakayım bakayım.
Yani yıkansın, yıkadıktan sonra.
Ufacık bakayım bak.
Bence hayır hayır Tuana, elleme elleme, bakma. Bakma kızım daha.
Anne saçım.
Yok yok, şimdi bakınca şok olursun çünkü hiç gerek yok bence.
Ne alaka?
Gerek yok anneciğim, bak gerek yok. Daha gerek yok.
Anne bu ne?
Ya Tuana, biz aslında senin saçın pembe yapalım diye düşündük.
Anne siz dalga mı geçiyorsunuz? Anne bak.
Hayır.
Anne siz dalga mı geçiyorsunuz? Anne bak. Anne bak kalkıyorum.
Ya Tuana kalkma. Kalkmaman gerekiyor.
Anne. Anne kafamı pembe yapmışsınız. Ben sizden pembe istemedim ki.
Hayır. Ya ama bak pembe moda.
Senin...
Tarz. Ha şu anda pembe saç çok güzel.
Hayır. Ben istemiyorum.
Bak uçuk pembe olacak saçların.
Ay anne hayır istemiyorum bak.
Hayır anneciğim yaptık artık anneciğim, bak saçın komple pembe.
Anne hayır. Hayır. Anne hayır ya.
Ciddi söylüyorum.
Anne boyuyor saçımı.
Hayır, soft pembe oldu saçların.
Anne çok
Çok fazla değil, en fazla şu kadar oldu.
Gerçekten bak bu kadar. Evet.
Anne.
Evet. Pembe yapacak bir şey yok anneciğim. Biz böyle bir karar aldık.
Anne hayır ama benim saçım.
Ya biz Furkan, senin saçın da biz Furkan Bey'le dedik ki evet saç bu renk olsun. Bence bu renk Tuana'nın tenine,
Ya anne.
Evet.
her şeye daha çok yakışır.
Anne hayır.
Kurutunca beğenirsin.
Anne bak gerçekten küserim.
Hayır hayır. Bence kurutunca beğenirsin.
Anne hayır.
Soft pembe bu arada.
Ne?
Evet, soft pembe.
Anne ben istemiyorum ama böyle olmasını.
Anneciğim öyle. Üzgünüm ama öyle oldu.
Anne hayır ya.
Abo, saçlara bay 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 bay.
Yani şu anda yapabileceğim bir şey yok.
Sen de boyatacaksın anne o zaman pembe.
Hayır, şu anda yapabileceğim bir şey yok. Yani işlem öyle pembe yapıldı.
Ama böyle anlaşmamıştık.
E tamam, anlaşmamızda kumral vardı ama biz pembe saçın daha güzel olacağını düşündük sana.
Hayır anne. Anne sen kafayı mı yedin? Bu pembe neon pembe gibi bir şey anne. Ben istemiyorum.
Anneciğim tamam işte neon pembe moda. Bu sene moda. Moda olduğu için. Anlıyor musun?
Ay bak cidden ağlarım yani. Saçımı gerçekten böyle yapmış olamazsın.
Tuana gerçekten öyle yaptım. Üzgünüm ama yapacak bir şey yok.
Anne neden böyle bir şey yapıyorsun?
E yani sonuçta bu moda diye biz öyle bir karar aldık. Tarz bir saç.
Anne benim kafam ya.
Stil olsun dedik.
Benim kafam.
Ya senin saçın senin kafan ama biz böyle bir ya kuaförünle böyle bir karar aldık.
Benim kafam. Sen kendin boyat o zaman öyle bir karar.
Ya, ya biz böyle bir karar aldık yani.
Birazdan sana karar alıp mora boyatacağım saçını. Gerçekten bak gerçekten bunu yapmış olamazsınız ya.
Yasla başını geriye bakalım.
Valla yaptık annem, artık ne olacak bilmiyorum.
Ben istemiyorum ama.
İstemiyorsun da artık şu an değiştirilmez, üzgünüm.
Anne hayır değiştiririm.
Değiştiremeyiz.
Anne neden kafam böyle yapıyorsun?
Suyu bile pembe. Bak pes pembe akıyor saçların şu anda.
Ya anne ya. Hayır ya. Öğretmenler de zaten çok müsaade edecek.
Aa, bilmiyorum anneciğim.
Ben nasıl okula gideceğim?
Ya turuncudan kurtuldun, ona şükredersin.
Anne pembe kafa oldum şimdi de anne ya.
Ya öyle. Artık bilmiyorum.
Anne hayır.
Tarz olur diye düşündüm ben.
Anne ne tarzı? Ben karar verseydim buna.
Vallahi bilmiyorum. Gitti gitti.
Ya anne.
Saçlar gitti.
Konuşma anne git.
Anneciğim ya ne yapayım bak.
Seni babama söyleyeceğim.
Bir dakika. Evet artık pembeli bir kafasın. Üzgünüm, duydun.
Seni babama söyleyeceğim.
Üzgünüm. Duydun söylenilenleri.
Ben pembe kafa olmak falan istemiyorum.
Ciddi söylüyorum, son saçım bu bu arada.
Sen çok olmak istiyorsan seni yapabiliriz.
Son saçım bu bu arada. Ciddi söylüyorum. Yapılan saç rengi bu.
Ya anne ben istemiyorum ama ya pembe kafa falan olmaz.
Son durum.
Anne bak.
Olur olur.
Yandım yandım.
Sıcak mı geldi?
Anne ya. Anne bak.
Yandın mı?
Hayır yanmadım şu anda.
Tamam.
Anne. Ya anne ya bak lütfen bir şey yap artık sen de. Pembe kafa falan olmak istemediğimi sana kaç kere söyleyeceğim.
Şu an sarı değilsin anneciğim.
Ne?
Sarı saç değilsin.
Ne?
Sarı değil saçların.
Ne?
Pembe.
Saçların
Pembe değil ha tamam. Ay.
ama sarı da değil.
<laughs> Ama sarı değil.
Anne bak pembe mi?
Sarı değil.
Pembe mi?
Sarı değil.
Anne pembe mi?
Tatlım havlun var mı? Gelebilirsiniz.
Anne bak. Anne bak. Pembe ise hiç bakmıyorum, eve gidiyorum.
<laughs> Sen oraya geç, kurutulacak çünkü saçları. Hadi bakalım Tuana.
Sizi şöyle alabilir miyim?
Evet.
Evet, tamam.
Geçelim.
Anne hayır bak kafam pembe mi söyle bak.
Ön kısımlar değişik renk ama arka pembe.
Bir dakika bir şuraya bir kes atsana. Şurayı ben açayım.
Bak. Anne.
Bir havlu alabilir miyim? Cemma bir tane.
Tuana saçı görüyorsun şu an.
Ee pembe değil anne. Anne pembe mi?
Evet. Tabii ki de pembe değil. Sadece şöyle düşün.
Ama sarı da değil.
Hani mor şampuan düşün. Bu da pembeli şampuan gibi düşün. Hani mor şampuan gibi.
Anne neden böyle bir şey yaptın?
Pembe havlu getirdim.
<laughs> Pembe.
<laughs>
Bak pembe. Bu pembe Tuana. O kadar pembe boyatamazdık herhalde.
Ay pembe görmek istiyorum.
Seni azıcık kışkırtalım dedik. Şaka yapalım dedik ama bilmiyorum yedin mi?
Yedi yedi.
O ne yedim.
Yedin herhalde. Bir ara hele tam yedin sen de.
Korktum.
Evet, saç tonun nasıl? Tabii bu daha açılacak Tuana bence, değil mi?
Tabii.
Evet.
Tabii. Zaten şu anda bile açık gelebilir onun gözüne.
Şu an açık. Şimdi kuruttukça ve yıkadıkça tekrar o sarılar belirmeye başlayacak hafif hafif. Işıltı şeklinde.
Evet. Biz bir önden zaten gösterelim.
Korktum anne senin yüzünden ya.
Bir en büyük fırçayı getirsene bana Mete.
Şey, e, getiriyorum. Şey, en büyük demir
Getir gel.
Özür dilerim tatlım.
Senin saçın şimdi pembeye boyatınca göreceksin anne.
<laughs> Yüreğini hoplattık azıcık değil mi?
Bekle.
Ama küçücük bir şaka yapalım dedik ya. Benim fikrim değildi bu arada, haberin olsun. Furkan abinin fikri.
İyi.
<laughs> Benlik bir durum yok yani.
Anne neden? Neden yani? Neden pembe?
Yani saçın şu an pembe değil. Bak.
Ve saçım şu an pembe değil. Ama biraz önce pembeydi.
Hafif bir pembemsilik var.
Aç bakalım. Dön bana doğru. Şöyle. Şu an. Saçın.
Arkadaşlar pembe olmadığını gördüğünüze göre kendinize iyi bakın. Saçın son halini merak ediyorsanız mutlaka Tuana Zeybek kanalına uğrayın, gelin.
Bana doğru dön anlatayım.
Fönlenmiş halini görmek istersiniz.